Merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle bugün Mobizen fotoğraf ve nasıl yayın yapılır ve değişik değişik size konumlar anlatacağım. Şimdi ilk olarak Mobizen Mobizen'e Mobizen'i yüklediğiniz, yani Mobizen yükleyin. Mobizen. Burada iki tane Mobizen var arkadaşlar. Samsung Samsung'u. E, Mobizen for Samsung indireceksiniz. Samsung yazı iPhone sa Mobizen oyun video kaydedici yükleyeceksiniz. Eğer Samsung'la siz beni istemediyseniz e, Samsung Omni ve Mobizen oyun video kaydediciyi yüklerseniz e, size girdiğiniz an size e, Mobizen for Samsung indirin diye İngilizce, İngilizcelerle e, onu yükleyin diyecek. Siz de gelip yüklemek zorunda kalacaksınız. O yüzden kolaycadan hemen bir tane yükleyin Mobizen for Samsung'u. Sonra ben yüklemiş sayılıyorum. Sayıldım. Yükledim. Mobizen'e geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, bir dakika videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yine beraberiz. Şimdi siz şimdilik video kay kaydedin. Mobizen'in yüklediğiniz an sonra siz e-postanızı yazacaksınız. Sonra size e, bir şifre oluşturun diyecek. Facebook'unuz yoksa şifre oluşturun diyecek. Facebook'unuz varsa hem kendi e-postanızı yapacaksınız hem de şifrenizi yazacaksınız. Sonra zaten Mobizen size kaydoluyor. Ee, sonra şimdilik e, on video çekmeden önce e, video e, Mobizen indirdiğimi tutarak ekrana tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra tutarak ekrana çıktım, tıkladım mı özde Mobizen resmi çıkacak. Bak işte şu an ben oynatıyorum o resmi. İşte ama o resim Mobizen resmini gösterecek. Ondan siz şimdilik video çekmeden önce onu tıklayacaksınız. Sonra e, burada e, hadi nerede o?
Neredeydi? Bekle, bekleme kayıt gösteriyor her zaman. Evet arkadaşlar, kayıt işlemi başlatmaya giriyorsunuz. Burada video kalitesini seçiyorsunuz. iki nokta beş M B S seçtim ben. Çözünürlük video çözünürlüğünü seçin, dört yüz seksen p. Kayıt düzgün görünmüyorsa burada basın, yani basıyorsunuz. Daha güzel gö- gösteriyor. F P S daha yüksek bir F P S oynamak için ve görüntülemek için deneyimi çok daha yumuşak hale getirilecek. Bunu tabii bilmiyorum ben. Ayrıca kayıt eklendi. Kayıt eklendi iç, için ekran seçeneğini ayarlayın. Arkadaşlar burada siz ilk öncesindeki em, logo, yani bakın işte M yazıyor orada logo. Sonra siz onu kendiniz profil fotoğrafı getireceksiniz. Profil fotoğrafında önce önünüze ise e, resim çıkacak. E, bu bize resmini çıkartacak. <clears throat> Önünüze bir insan resmi koyacak ama insanın yüzü hiçbir yok. Facebook'larda gösterdiği U S B resmi olduğu için işte o resmi yapacak. Şimdi siz sonra isterseniz ön kameradan ön kameradan kendi resminizi ya da bir, bir yerinin resmini çekebilirsiniz. Ama profil fotoğrafı yapmak için profil fotoğrafına giriyorsunuz. Profil fotoğraflar, fotoğrafların hiçbiri güzel değilse önce mobilden çıkıyorsunuz bir dakikalığına. Sonra Minecraft Wallpapers yüklüyorsunuz arkadaşlar. Minecraft Wallpapers'e giriyorsunuz. No thanks tıklayacağım. Onu boş verin. Aa, çıktı. Minecraft Wallpapers'e girdiğiniz an size Minecraft resimlerini gösterecek arkadaşlar. Ben Minecraft Wallpapers'ten bu resmi aldım. Sinema izliyorlar. Sinemada kavga etmiş gibi bir resim aldım. Hadi ya. Of, ben seni bekleyemem. Minecraft Wallpapers'inden girdim arkadaşlar. Bu ses olmaz, bende oluyor. Ne tıklayacağız?
Evet arkadaşlar, ben yapayım, serverden yine olacak. Bir dakika video. Evet arkadaşlar, internetim yavaşmış. O yüzden gelmiyormuş, bekliyormuş. Evet arkadaşlar, Minecraft Valpere C D'de işte gördüğünüz gibi resimler var. Bakın. Burada nokta tıklayacağım. Büyük arkadaşlar, yükleniyor. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu resim e, size uyar mı bilmiyorum. E, daha da değişik resimler var. Burada yıldırımlı resim. Burada Diamond Crank. İşte arkadaşlar değişik değişik videolar, ay resimler var arkadaşlar. İşte benim sinemada kavga ettik yer. Benimki arkadaşlar bu, boş verin. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun sonuna, sonuna geldik. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.